Hocam cenazeyi gömünce bir deve kesip yüzecek kadar bekleyin diye bir hadisi şerif var mı demiş. Evet, böyle bir hadisi şerif var. Müslümanların yapmış olduğu en büyük yanlışlardan bir tanesi de nedir? Cenazeyi gömünce hemen veleddalin amin, cenaze gömülüyor, hemen cenazeyi bırakıp gidiyorlar. Ne yapmak lazım? Hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, bir kişi öldüğünde, bir yakınınız öldüğünde ne yapın? Bir deve kesilip yüzülecek, eti parçalanacak kadar bir vakit başında bekleyin. Çünkü kardeşiniz aşağıda hesaba çekiliyor. Yukarıda siz ne yapın? Bekleyin, bekleyin, muhabbet edin değil ha. Ne yapın? Dua edin. Kur'an-ı Kerim okuyun. Bakara suresini okuyun. Ali İmran suresini okuyun onun için. Yasin-i Şerifler okuyun ki ona yardımcı olun yukarıdan. O çünkü sizin sesinizi duyuyor, sizin orada olduğunuzu duyup sizden güç alıyor. Ama bizim millet annesinin, babasının, kardeşinin, çocuklarının en lazım olduğu zamanda, dedim ya her şeyimiz ters. En lazımlı adam o zaman lazım. Adam da kabre bırakıyor, hemen gidiyor. Kardeşim birkaç saat bekle ya. Birkaç saat bekle. Destek ol. O ölü orada şu anda tekrar canlanıyor. Hesaba çekiliyor. Ne yapacağız? Müslümanlar ne yapması lazım? Bir deve kesilip derisi yüzülene kadar, eti bölünene kadar bir süre kalması gerekiyor. Bu da en az iki üç saat eder. iki üç saat mutlaka kabri hiç olmasa bir kişinin, yakınlarından bir kişinin kabri şerifi ne yapması lazım? Terk etmemesi lazım. Devamlı dua etmesi lazım kıymetli kardeşler.